Bu sezon Trendyol birinci Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren ve geçtiğimiz hafta Tuzla Spor'u iki bir mağlup ederek moral bulan Kocaelispor, yarın evinde oynayacağı Gençlerbirliği maçı hazırlıklarını tamamlayarak Burunga tesislerinde kampa girdi. Hafta boyunca teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Gençlerbirliği maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi maçı kazanıp zirve yolculuğuna kayıpsız devam etmek. Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Tuzla Spor maçında aldığımız galibiyet bize büyük bir moral oldu. Bu moral ile Gençlerbirliği maçına hazırlandık. Takım olarak Gençlerbirliği maçına hazırız. Yarın evimizde oynayacağımız bu önemli maçı taraftarlarımızın desteğiyle kazanıp şampiyonluk iddiamızı sürdürmek istiyoruz dedi.
Hocam bir daha var.
Kocaelispor yarın evinde oynayacağı Gençlerbirliği maçına Harun Tekin, Oğuz Ceylan, Emir Ortakaya, Burak Öksüz, Atila Turan, Yusuf Emre Gültekin, Yusuf Cihat Çelik, Pedro Amaral, George Berizze, Daniel Kandeyaş ve Douglas Tanque on bir ile başlaması bekleniyor. Yarın saat on dokuzda Yıldız Entegre Kocaeli Stadyumunda oynanacak olan Kocaelispor Gençlerbirliği maçını Tekirdağ Bölgesi A Klasman Hakemi Mehmet Ali Özer yönetecek.
Geliyor Mert, geliyor.
Nasıl bitti?